Bölgesel olarak çok bir sıcak hava e, geçirdiğimiz için müşterinin şu anda talebi biraz daha serin lezzetlere kayıyor. Gerek dondurma olsun, gerek soğuk baklava olsun. Soğuk baklava özellikle yani oranlara baktığımızda sattığımız ilk beş ürünün arasında çok hızlı bir şekilde girdi. Şu anda da Adana üzerinde çok yoğun bir talep var. İnsanlar yani sıcaktan kaçmak için, serinlemek için alternatif çözümler üretiyorlar. Biz de bunu talebi karşılamak için yoğun bir çalışma içerisindeyiz.
Günlük kaç tepsi soğuk baklava yapılıyor ve Adanalıların e, hizmetine sunuluyor?
Yani şöyle ona tepsi adedi vermek biraz e, gereksiz olabilir ama oran olarak yüzde otuzun üzerinde bir oranla şu anda soğuk baklava talebimizi karşılıyoruz. Yani şerbetli tatlıların yerini çok aldığı söylenemez fakat alternatif olarak tüketmeyi seven bir toplum oldu. Şu andaki yani ortamda modadan tutun tasarıma kadar eski nesil lezzetlerle ya da eskinin yeni versiyonları insanların çok fazla dikkatini çekiyor. Haliyle yani eski bir lezzet baklava aslında ama onun inovasyonla yeni bir modelini oluşturup sahaya sürmüşler ve biz de bu talebi karşılamak için elimizden geleni yapıyoruz.
E, sıcak havalarda da e, güzel bir kaçış yolu oluyor diyebilir miyiz?
Tabii ki dondurmamıza bir alternatif oldu. Ya yapılım aşaması zaten yani soğuk baklavaya soğuk şerbet verilerek yapılan bir baklavadır bu. Gerek hamuru, gerek fıstığı, gerek yağı vesaire her şeyi kendine özel bir lezzet oldu. İnovasyon bir e, şirketin olmazsa olmasıdır. Biz de bu konuda adımlarımızı devam ettirdik. Şu anda güzel bir satışımız var çok şükür.
E, peki hazırlanışı daha mı zor normal baklavaya göre?
Normal baklavaya göre biraz daha zahmetli, dinlendirmemiz gerekiyor. Yani e, klasik baklavalarda ateşten çıktıktan sonra hemen şerbet verilebilir. Fakat bunun bir yirmi dört saat dinlenmesi gerekiyor. O hale alabilmesi için zaten servisi de soğuk yapılıyor. Yani müşteriyi paket servisi olsun, dükkanda servis ederken de uyarıyoruz. Sıcak havalarda çok fazla dışarıda bekletmeyin, hemen tüketin diye uyarıyoruz.
İçinde süt olduğu için de sıcak havalarda soğuk baklava tüketeceklere neler tavsiye edersiniz?
Ya,
Sağlıklarına dikkat etmesi açısından da.
Yani şöyle, bir kere hassasiyeti olanlar dikkat etmeli, süt hassasiyeti olanlar. Onun dışında aldıkları firmalarda ya da yani üreticilerin nasıl ürettiklerine dikkat etmeliler. Bunun yanında tabii bilindik yerlerden almalılar.
Bilindik yerlerden alın.
Bu biraz soğuk ürün olduğu için ertesi güne kalmış ya da günlük üretmeyen firmalarda müşteriye bozuk ürün gitme ihtimali çok yüksek. Bu sıcak havalarda yani ertesi güne kalan soğuk baklavanın ciddi sıkıntıları olabiliyor.
Yani soğuk baklava gerçekten yaz ayında özellikle Adana'da çok iyi oluyor. Yani dışarısı gerçekten kırk kırk beş derece. E, bu havalarda tek vazgeçilmezimiz.
Neredeyse her hafta yiyor musunuz?
Hemen hemen.
Tatlıdan da vazgeçemiyorsunuz herhalde.
Evet.
Şerbetli biraz daha mı ağır geliyor?
<laughs> Şerbetli tabii e, yazın daha ağır geliyor. Kışın şerbetli tatlı da tercihimiz ama yazın soğuk baklavayı daha çok tercih ediyoruz.
Ortasından bir şöyle sıkı alınarak ha, tamam.